göz var. Biri senin, biri onun. Senin o karanlık küf kokulu matem gözlerini terk ediyorum. Biliyorum. Saçlarının sarısı gözlerinin yeşiliyle karışmış. Biliyorum. Sana benzemek için melikeler birbiriyle yarışmış. Fosforlu ve derin bakışlarına çağlar boyu nice destanlar yazılmış. Görselen görülmedik bir lale yaprağına Gökleri kıskandıran bir destan yazıyorum Gözlerin değişip katlasın karanlığı Bütün ufukları sarsın gözlerini Gene de hep bende kalsın gözlerin Kapama gözlerini Karanlıktan korkarım Aslılar kaybeder yolunu Hasretimin posta güvercinleri Geri dönmez ülkeme Yaslı dereler gibi mutsuzluğa akarım Kapama gözlerini Karanlıktan korkarım Ateşten ve köpükten sıyırıp ellerimi Mekanımı gülüstan eğlendir gözlerin İsyanıyla ihtiras ve gerilim yaşayan kabilin ruhunu kan eğlendir gözlerin Usta taşkını Leyla düşürmedi çöllere Arzı Mecnun'a Hicranı eleyendir gözlerin. Gözlerinde başladı tarihin macerası. Adem'i Havva'ya ram eyleyendir gözlerin. Kerem dağlar ardında aradı gözlerini. Kamberi bile viran eyleyendir gözlerin. Ferhat dağları deldi yolunu bulmak için. Sevmeyenleri giryan eyleyendir gözlerin. Suların emzirdiği muamma bir çocuğu Yedi iklime Hakan eğlendir gözlerin Gözlerin göklerinde Her yüzyılın başında Birer akkar olmuş gözlerin Çekip çıkarsan da Mısralarını Ben yalnız gözlerini şairiyim aslında